Selamat pagi. Wish you a nice weekend.
Cabin crew, prepare for departure.
Bir kahramanlık yapıp yaşama atladım. Göz çukurlarından düşür beni. Yere çakılmalık senin adın ve bir yarım. Hangilerde meçhullere karıştı oysa çok bile gelirdi. Çocukça karnema sarıldım yanım. Mazi önüme gelir, geçmiş denir. Gelecek hangisi? Sizin huzur dediğiniz şey bende açıkta batan gemiydi. Sırtımdan al yüklediğin aydınlık çuvallarını. Ben geceyi taşıyorum güneş ışığıyla çuvallarım. Ruhum kağıttan, ruhum kağıttan. Yakma beni. Uğruna dile getirdim hep tozlanmış tüm şiirleri. Ebedi bir dünyada edebiyen var olan bir şair, akıllarda kalan sol tarafı mavi. En büyük tamirhane rap ya da tımarhane. Yorgundan kalktığım zamanlar vardı aşkın yegane. Kibrit çöpünün son kıvılcımında tüter yüzün ışık ümitsiz yaşayanlar için sadece bahane.
Bu şehrin tercümanı olmak ister mi sahi? Kıyısında milyonlarca ölüden bir kum merasimi. Üstlerinde gezinmeye hazır olan bir insanoğlu var ki şehrin hepsini yakacak ateş benden gelir. Bendimle beraber gitti birçok şey. Kalan hiçbir şey. Kollarımda yatan sanki bizzat kendimim. Hey aç semayı. Sonbaharla düştü yüzün ayı. Hepimiz için hayaldi dünyadan yeşerecek mutluluk payı. Girişlerde iyi değilim, çıkışlarda büyüdüğümden. Kemiklerimi sızlatırcasına söylüyorum bu dörtlüğü ben. Kağıtlar bir hayalin çizimine hasret yıllardır. Takvimlerin hapsinde rakamsal bir hayalim ben. Hayali gözünündeki çığlık kadar sesli. Şu rüyayı bitirsin biri. Yanıyorum diri diri. Ah deniz, sahillere vur ruhumu ateşle ama. Mum ışığının alevinde öldürmüştüm romantizmi.
Mahallenin muhtarı geldi.
We will invite you to the place to eat some food.
Yeah, perfect. <laughs>
Okay, you're also filming it. <laughs>
Yes, let's check this.
Guys looking for
Come on, I was filming.